Herkese merhaba.
Merhaba.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz tencere?
Bugün yılan oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yılan olup büyümeye çalışacağız. Şurada gördüğünüz küçük yemleri yiyip kocaman olmaya çalışacağız. Tencere, sence büyür müyüz?
Bence büyürüz. Hem de kocaman oluruz. Zaten hedefimiz birinci olmak.
Evet, hedefimiz birinci olmak. O zaman hazırsan başlıyorum.
Ben hazırım.
Tamam, girdim bile, hop.
Çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, bakın şu an küçücük bir yılan oldum. Şuradaki şeyleri yemeye çalışacağım ama bunları bile yiyemiyorum bak. Aha yedim. Şu an kuş yiyorum. Ne bu, karga mı? Fare yedim bir tane bak. Buradaki küçük kuşları, sincapları, bu neymiş? Kargaları falan yiyip böyle büyümeye çalışacağız. Oo, bu ne lan? Yılan sandım şunu. Kocaman bir yılan sandım.
Tepesinde yılan var zaten. <laughs>
Neyse, oha kurbağa yedim. Az önce kurbağa yedim, gördün mü?
Kurbağa kardeş başın sağ olsun, yem oldun bize. <laughs>
Aha bak şurada küçük biri var. Bunu yiyebilir miyim ben? Yerim, gel buraya. Ama bunlar benden hızlı gidiyor ya. Aha, aha yiyorum yiyorum tencere, şuna bak.
Ye ye, afiyet olsun. Minnacık kalmış.
Kaçma, gel buraya. Şunu da yiyeyim gelmişken. Çok az kaldı ya, kaçma ya. Arkadaşlar dibimde ama yetişemiyorum ya. Şuna bak. Aha hızlanma aldı, dur ben de orada.
Sen de al.
Ben. Ya benim önümdekini de aldı.
<laughs> Önümüzdeki her şeyi süpürdü gitti.
Oo dur, şuradaki kalkan malkan, of çok iyi oldum lan. Bu arada hızlı büyüyorum ha. Birincinin puanı 5000'miş, çok fazla değil gibi. Birazdan ona yetişiriz.
Yetişip geçmemiz lazım.
Wow, yılana bak. Biz bunu yiyemeyiz. O yüzden kaçmam lazım hızlıca ama. Aha dur, şurada kalkan var arkadaşlar. Kalkanı alıp içine gireceğim. Gel bakalım hop. Ne oldu? Aa bu 8 saniyeymiş. Bir dakika dur.
Süre bitmeden kaçalım.
Hayır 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 hayır. Kuyruğumu yiyecek mi?
Ne olur yeme lütfen.
Yedi ya. Kuyruğumu yedi tencere.
Oha, kuyruk yok oldu. <laughs>
Kalkana güvenmiştim ama hiç etki etmedi. 10 saniye bir şeymiş. Oha, map'in birincisi burada. Şu an AFK mı acaba ya? Yanına gidersem bu kovalamayı bırakır bence beni. Bırakmadı. Hala beni kovalıyor ya. Neyse ben şuradaki yemleri yiyeyim. Aa bu ne lan? Mağara var burada.
Oha, hadi girelim. Arkadaşlar biz mağaradan geçerken siz de videoya hızlıca like atın. Sizlerden bir sürü like bekliyoruz.
Şurada da bir yılan var. Kaç puan onun? 300. Aa bak bunu yiyebiliriz. Bunun kuyruğunu yersem çok iyi olur. Gel buraya, gel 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 gel. Of bayağı yedim arkadaşlar.
Oha.
Aha birinci geldi, kaç.
Bu nereden geldi ya?
Hayır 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 hayır. Ya.
Bir sürü yedi.
O da benden yedi.
Aldığımız puanları geri birinciye verdik.
Aha, o geldi içime girdi. Ne yapıyor bu ya?
Bize destek olmak istedi galiba. Sadece kafamız kalmış. Bu nasıl yılan ya? <laughs>
Bu arada burada VIP bölgesi var. 120 Robux'a, 119 Robux'a ama almayacağım. Çünkü burada çok böyle büyük bir rakipler yok. Büyük rakip olduğu zaman alırım. Mesela baksana, birinci 1000 puan. 1000 puana şurada 300 puan falan kalmış.
Evet, bence de gerek yok. Robux'la kostüm falan alırız.
Oo ye ye ye. Bak karga, fare, karga bir sürü şey yedim. Oo birinci burada, kaç. Gene kuyruğumu yerse çok kötü olur ya.
Hep kuyruğumuzu yiyorlar.
Gelme kardeş, çok az kaldı.
Bu birinciden kurtulamayacağız galiba.
Ya yedi, gene yedi ya. Şurada kalkan var, bir daha bunu alacağım.
Keşke hep kalkan olsa.
Hop.
Şu an kalkan var ama 10 saniye sonra yine yiyecek bizi.
Ya bu yine beni yiyecek ya. Arkadaşlar yine kuyruğum gitti ya. Baksana.
Bizim yılanın adı kuyruksuz mu olsa? <laughs> Arkadaşlar sizce yılanın adı ne olsun, yorumlara yazın.
Hala arkamdan geliyor. Bunun benden yavaş olması lazım ama sanki daha hızlı gibi ya. Bu arada shift'le de hızlanıyorsun. Basıyorum ama çok bir etki etmiyor ya.
Haritada sadece biz mi varız? Niye hep bizi kovalıyor?
Ya gene yedi ya. Arkadaşlar birazdan buna var ya, Robux'la büyüyüp birazdan bunu yiyeceğim. Kaç puanı bunun? 2000. Tamam, bu beni kovalamaya devam etsin böyle. 2 boyut basacağım birazdan. Şöyle bir tane basayım. Bir tane bastım, puanım 2000 oldu arkadaşlar. O az önce beni kovalayan tünele girmişti. Ya şuradan ya bu taraftan çıkacak ya da şu taraftan. Dur bir daha basayım da tam garanti olsun. Tamam şu an aha şurada. Gel buraya gel. Az önce bak beni kovalıyordu, şimdi ben onu kovalayacağım arkadaşlar.
Oo, eğlence başlasın o zaman. <laughs>
Kaçma buraya gel. Buydu değil mi ya? Aynen buydu buydu. Arkadaşlar köşeye sıkıştırdım. Tamamını yer miyim bilmiyorum ama kuyruğunu net yiyeceğim. Aha.
Yılan kardeş yolun sonuna geldin.
Gel buraya gel gel gel. Kuyruğunu yedim. Tamamını yiyeceğim. Gel buraya. Of, hepsini yedim arkadaşlar.
Oha, çok iyi yedik.
Ya gördün mü kardeş, bize saldırmanın bedeli budur.
<laughs>
Beni o kadar kovaladı, bir sürü yedi benden. Sonra döndük, hepsini yedik arkadaşlar. Şuradakileri de yiyebilirsem var ya. Gelin buraya, kaçmayın.
İki tane beleş yem, hangisini yesek acaba?
Şunu yiyeyim ya. Niye saldırıyorsun ki küçüğe? Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Arkadaşlar kestirmeden gidip yolunu kesmeye çalışacağım.
Mantıklı.
Aa, tünele mi girecek o? Tünele girdi. Bak salaklık yapıp köşeye gitti arkadaşlar. Şuralara kaçsa yiyemezdim ama kendini köşeye sıkıştırdı bak. Gel buraya gel. Kaçamazsın benden. Hop.
Kaçırdık galiba.
Ya gene kuyruğundan yedim sadece ya. Aha.
Ne yaptı o?
Aa, geldi bilerek öldü. Neyse bu map'te birinci olduk. Şimdi gidip böyle yumurtalardan böyle desen falan çıkarmaya çalışacağım. Daha böyle şekilli şukullu oluruz hem. Hem de yeni map'te yine birinci olmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Tamam şimdi şuradaki yumurtalara bakalım. Böyle desenler ne veriyormuştur. Şu en düşünden bir tane açacağım. Ver bakalım, güzel bir şey ver. Hop ne verdi? Aa, mavi grili bir şey verdi. Aa, bu da 3000'e açılıyormuş. 3000'e paramız yok. 50.000. 50.000 hiç yok. Şundan mı açsak ya? 58 Robux. Bundan bir tane açtım arkadaşlar Robux'la. Bakalım İnşallah güzel bir şey verir. Ver bakalım hadi. Ya gene yeşil verdik. Zaten yeşil değil miydik? Arkadaşlar bundan bir daha açacağım. Çünkü istediğim şeyi vermedi ya. Çok kötü. En kötüsünü verdi ya. Ver bakalım hadi. Beyaz verdi bu sefer de. Neyse beyaz diğerinden daha iyidir. Arkadaşlar beyaz desenini taktım. Bakalım nasıl gözükecek. Vay güzelmiş. Gene küçük başlamak çok kötü ya. Baksana. Az önce kocamandık. Şurada yanımda da biri var ama inşallah yemez. Şimdi birinci 4000'miş. Burada da hedefimiz birinci olmak. Oo şuna bak. Keşke şöyle desenim olsaydı ya. Şunları yiyelim şöyle. Bu arada birinci olamazsam tüm map'e nükleer atacağım. Ben birinci olamıyorsam kimse birinci olmasın.
Evet, çok doğru konuştun. <laughs>
Oo ver ver şunlardan. Oo burada bayağı varmış ya. Aa kuyruğumu yedik. Ya yine kuyruğumu yiyorlar arkadaşlar ya.
Puanı kaç onun?
214.
Aha dur. Birazdan dönüp aha gel. Hop. Ha.
Oha! Adam ne olduğunu şaşırdı.
Oğlum çok iyi yedik lan. Arkadaşlar beni kovalıyordu. Fark etmedi onu geçtiğimi. Döndüm hemen. Allah. Aha gel. Niye geliyor ki bana?
<laughs> Kuyruğu kısalttık yine.
Gene kuyruğum gidecek, yeme. Ya hep kuyruğumu yiyorlar, çok kötü ya. Şuraya gireyim de buradan kaçarım ben.
Geliyor yine yiyecek.
Kaç kaç. Ya gene yedi. Ya sadece baş kaldı arkadaşlar, bu ne?
<laughs> Sadece kafamız kaldı yine.
Arkadaşlar bunu nükleer bomba mı atsak ya?
Efsane olur. Atalım bence.
Baksana sadece baş kalmış. Bu arada hedefimiz değişti arkadaşlar. Hedef birinci olmak değil. Sadece şuradaki beni kovalayan adamı yemek. Onun puanı da 5000 zaten. 5000'e gelmek çok zor değil ya. Az önce 12.000 yaptık 5 dakikada. Oha adam 10.000 oldu. Ne ara? Oradaki tavuğu yedi bir tane 5000'lik.
Şu önümüzdekini yiyelim. Hiçbir şey umrunda değilmiş gibi gidiyor.
Aha yiyorum yiyorum, gel buraya. Kuyruğunu yedim. Kaçtı. Bir daha ben bunu yakalayamam zaten. Şu yukarı çıkalım ya. Yukarıda ne var? Keşke burada bir sürü yem olsa ya. En tepe olduğu için bence bir sürü yem olması lazım. Birinci nerede? Birinci şurada. Onun puanı 10.000, bizim de 2000 arkadaşlar. Çok tehlikeli yere geldim ama.
Adamın dibine girdik neredeyse.
Hop yiyemedi, tamam.
Kuyruğu kaptırıyorduk yine, kıl payı kurtulduk.
Önünden speed'i aldığımız için. Aha bu kim? Hayır hayır hayır.
Eyvah.
Ya görmedim ben onu ya. Arkadaşlar şu ikisine nükleer mi atsak ya?
Evet şu an tam sırası.
Bak bilerek AFK kaldı. Adama yem oldu ya. Vallahi buna sinir oldum ben. Arkadaşlar ben buna nükleer atacağım. Arkadaşlar 10 saniye sonra herkes ölecek map'te bak.
İşte en sevdiğim yere geldik. <laughs>
3 saniye kaldı. 3 saniye sonra
Haritada kimse kalmayacak. <laughs> Bir tek biz kaldık.
kaçmayın kaçmayın. Arkadaşlar herkesi öldürdük. Oha bu nükleere bak.
Gözüm kamaştı ya. <laughs>
Lan önümü göremiyorum, ne oldu? Tamam, map'in <laughs> birincisi olduk arkadaşlar. Bak hiçbir şey yapmadan sadece nükleer atarak map'in birincisi olduk. Arkadaşlar tüm map'e nükleer attık. Onun için map'te kimse kalmadı. Sadece biz kalmıştık. Girdiğimiz iki map'te de birinci olmayı başardık. Bu videoda buraya kadardı.
Buraya kadar izleyen herkes yorumlara sarı kalp atsın.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.